Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ustacığım kolay gelsin.
Ve aleyküm selam abim. Hoş geldin. Sağ olasın. Sana şöyle bir tadımlık vereyim.
Çok teşekkür ederim ustam. Thank you very much. Thank you very much.
Afiyet olsun abim benim. Sevgili abim, ne hazırlayayım sana?
Ustam sana zahmet bana cıvıl cıvıl neşeli şöyle güzel bir dürüm yap.
Tamam abicim, hemen. Sevgili abim, bu sostan ister misin?
O ne ustam ya öyle bembeyaz? Mayonez mi hardal mı? İkisi de olmasın.
Yok be abim, mayonez hardal falan değil abi. Çiğ sos, tatlı ekşi efsane bir lezzet. Cıvıl cıvıl dedin ya, işte bu o.
Gerçekten mi? Hiçbir çiğ, çiğ köftecide ben görmedim böyle bir sos ya.